Bütün e, trenlerin son vagonlarını bisiklet dostu vagon olarak tanımladık. Bisiklet dostu bir şehir haline İstanbul'u getirirken toplu taşıma araçlarında da bisikletin kullanımını teşvik etmek istedik.
Bu zaten bizim için devrim niteliğinde bir şey diyorum.
O vagon bisikletçilerin kabul edildiği vagon, bisikletçilerin rahatça kullanabileceği vagon. Böylece oraya binen yaya yolcularımız da bilecekler ki burası bisiklet kabul eden bir vagon.
İşim uzak normalde yirmi kilometre. Yani bisiklette gidip gelmek zor olur.
Gidemediğimiz uzak noktalara da metro ile ulaşmak bizim için avantajlı oluyor.
Metro kullanımı sayesinde günde dört yüz elli bin tane daha az araç çıkıyor e, trafiğe. Günde e, iki bin varile yakın petrol harcanmamış oluyor. Bisikletle metro birleştiğimizde sıfır emisyon, sıfır karbon ayak iziyle dünyada yaşıyorsunuz. Harika bir şey. Katlanabilir bisikleti her saatte bir kere e, kullanıma açtık. Katlanabilir olmayan bisikletlerde e, yo-, en yoğun olan yedi dokuz arası ve on yedi yirmi arası saatleri dışında her saatte yine son vagondan rahatlıkla kullanabilecekler metrolarımızı.
Metroların son vagonu size ait.
Evet, çok iyi bir şey o zaman.
Gerçekten çok kıymetli bir şey.
Yani artık metro bisikletçilerin dostu.